Adana'da market alışverişi sonrası arabasıyla yola çıkmaya çalışan sürücüyle o anlarda bölgeden geçen motosikletliler arasında tartışma çıktı, büyüdü, kavgaya dönüştü. Şehir eşkıyaları eşinin yanında o sürücüyü öldüresiye dövüp arabasını da parçalayıp kaçtı. Ama polisten kurtulamadı. İşte zorbaların o çifte yaşattığı kabus anları.
Eşinin yanında saldırıp darp ettiler, arabasını parçaladılar. O zorbalar kaçıp kurtulacaklarını sandı ama polis buna izin vermedi. Adana Seyhan'da markette alışveriş yapan çift arabalarıyla caddeye çıkmak isterken motosikletli grup hızla yanlarından geçti. Grup sürücüye yola böyle mi çıkılır diyerek tepki gösterince önce tartışma sonra da kavga başladı. Grup sürücünün etrafını sarıp saldırdı, onlardan biri de bıçak çekti.
Bıçak çekti.
Bu kadın uzun süre eşini kurtarmaya çalıştı ama başaramadı. Zorbalar sadece sürücüye değil arabasına da zarar verdi. Arabanın camlarını, dikiz aynalarını kıran grup olayın ardından motosikletlerine binip kaçsa da polis peşlerini bırakmadı. 3 şehir eşkıyası kısa sürede yakalandı, aracından inip üzerimize yürüdü diye ifade veren şüphelilerden ikisi tutuklanırken biri adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.